Dostlarım hepiniz yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde güzel güzel farmlayacağız inşallah. Şimdi C S V saati şu an e, Deru slotu boştu. Hemen geldim buraya bir kuruldum. Şöyle çift slot bir Deru deneyeceğim. Dönebildiğim kadar, yani biri gelirse de artık salarız, yapacak bir şey yok. X P'miz çok fazla, e, yüzdemiz de elli yedi oldu. Devam edeceğiz, burada kasabildiğimiz kadar kasacağız. İnşallah bir şeyler alırız. Şöyle göstereyim saatimizi, otuz altı geçiyor. Çift slot biraz zorlayacak herhalde buffsız ama. Çünkü bazen üç atamıyoruz. En son nerede kalmıştık onu da gösterelim hemen. Şöyle kırk altı tane busumuz, zıvırımız zıvırımız var biraz. Ee, biz en iyisi deri tek slot dönelim bu arada. kırk altı busumuz, zıvırımız zıvırımız var dostlar. Hep Iron Bow yakmıştık bir tane diğer videomuzda potion basarken. Bir tane artı yedi Iron Bow'umuz var. Burada farm atacağız İnşallah atabildiğimiz kadar. Bu arada Premium'un kaç günü var hemen onu da göstereyim sizlere. beş günü kalmış. Ee, beş günde yani güzel katlama falan yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım ki hedefimize ulaşabilelim. Biliyorsunuz hedefimiz neydi? Artı sekiz Eagle, sekiz Chitin setti dostlar. İnşallah bu hedefe ulaşabiliriz diye umut ediyorum. sekiz Eninbow'un şu an fiyatları çok güzel artışta. Yani arkadaş bize sağ olsun, buradan kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Bir takipçimiz olduğu için de birazcık ucuz vermiş büyük ihtimal. Ee, şu an hemen hemen şununla beraber bir buçuk G B buradan çıkıyor. Bir de Enion Bow'umuz var. Yani dokuz G B diyebiliriz bu iki iteme. dokuz G B. Ee, kasmamız gereken para şu an aşağı yukarı bir üç G B falan. üç G B'yi de beş günde kasarız diye umut ediyorum ben. Bakalım inşallah şansımız yaver giderse dostlar. Saatimizi de son olarak göstereyim. Şöyle otuz yedi geçiyor. Bu saldıkça kayda girer gösteririm. Dostlar şöyle ilk busumuzu aldık. Ee, bir de S C bastım bu arada. Bir arkadaş geldi darlamaya çalıştı. O yüzden mecburen S C basmak zorunda kaldım. Ama şöyle üzerimizden de göstereyim. Busu çok erken aldık. Saatimiz kırk bir geçiyor. Devam ediyoruz. Dostlarım ikinci busumuzu trollden aldık. Bu bastığımız ikinci S C bu arada bir darlama var. Aklınız şaşar. Yani adam kesiyoruz şöyle yüz seksen dört N P'miz olmuş. Darlama ama böyle P K'lık değil. Adam giriyor mesela D M'nin içine, sürekli illüzyon atıyor. Her neyse bayağı bir yandromumuz falan da var. Şu iki busumuzu şöyle atalım. Ee, büyük ihtimal şu şimdi bir etkinliğe girebilirim herhalde dostlar. Şu Manes etkinliğine. Çünkü ben çok eğleniyorum gerçekten orada oyun oynarken. Şu an devam ediyorum. Ee, bus alırsam kayda girerim. Eğer alamazsam son iki dakika kala çıkacağım ve Manes etkinliğine gireceğim. Üçüncü busumuz da geldi şöyle. Ee, etkinliğe çıkmamıza saniyeler kala geldi yani. otuz saniye falan kala geldi. Şunu da sizlerle beraber son bir tane daha kesiyorum. Ve şu M R R beşe söyleyelim. O geçsin biz gelene kadar trole. Geç dostum sen diyelim. Dostlar ben hemen etkinliğe girip geliyorum. Şimdi farma geçeceğim dostlar. Şurayı bir temizlemek istedim. Ee, bunlar kırdırmalıklar ve upgrade'likler. Bunları bir seride satayım.
Şöyle iki M yedi yüz K buradan bir paramız geldi. R P R'miz falan tamam. Yedek bowlarımızın da R P R'si var. Şimdi kendime bir slot bakacağım. Sonrasında farm'a geçeceğim. Dostlar geldik. E, trollde farm atmaya başlayacağız. Şöyle oyun saatiyle dokuz elli beş saatimiz. Bakalım burada rahat verirlerse bir saat falan bir döneceğiz. Bu arada burada bir Karus arkadaş dönüyordu slotu. Hatta dönemiyordu bile yani. iki tane üç tane troll ayaktaydı. Ben de slotu kendisinden rica ettim. O da bırakmadı. Hatta bir de arkadaş çağırdı kase atmak için tekrar bana. Sonrasında biz de slotu aldık elinden. Bunun da bilgisini vereyim. Yani aynı şeyi bana da yapıyorlar. Ben de millete yaparım. Çünkü dün yemin ederim Çar'ın mana potunu falan hatırlıyorsanız Çar'ın üstünde hem dört hem sekiz yüz K vardı hem de bir sürü mana potu vardı. Kalan mana potlarına bakın beyler. Çar'a yirmi yedi K yirmi sekiz K N P yapmışım. Yani dün beş altı S C neredeyse kapıştık adamlarla. O yüzden e, yani mecbur hissediyorum artık kendimi. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece sabahları giriyor troll farm atabilmek için. Giriyor oyunda işte farmını atıyor, çıkıyor gidiyor. Böyle bir adamın troll dönmesi hak reva değil bence. Ne neyse devam ediyoruz şu an trolle. Ee, burada farm atmaya devam edeceğiz. Bir saat sonra kayda girerim dostlar. Saat on elli beşte ne drop aldıklarımızı gösteririm. İki tane üç yüz K'lığımız var şimdiden. Büyük ihtimal bu saatin son busunu aldık dostlar. Bir tane daha bus aldık. Şöyle beşinci busumuz. Ee, saatimizi de göstereyim. Şöyle elli iki geçiyor hemen hemen. Yani bu saatte başka atmayacağı için ilk busu göstermedim. En azından son busu göstereyim dedim. Şöyle bayağı bir ıvırımız zıvırımız da var. Levelimizi de düştük bu arada. İlk dakikalarda hiçbir şey alamadık. İlk yarım saatte bir tane bus alabildik sadece. Şimdi yani açıldı bence slot. Belki bir bus daha alabiliriz şu süre dolana kadar. Her neyse e, bu saatte şöyle yapalım dostlar. Çünkü yarısı her busta göstermemi istiyor. Yarısı da istemiyor. Bu saatte de şu şekilde yapalım. Yani bus aldıkça gösterelim. Bir saatte bakalım ne kadar bus alabileceğiz. elli beş geçeden sonra her aldığım busta göstereceğim dostlar. Birinci busumuz geldi. Ee, elli dört geçiyor. Daha doğrusu bu da bu saatin busuymuş. Şöyle bu busu da ayıralım. İlk saatte altı tane bus aldık. Bakalım bu saatte neler yapacağız. Dostlarım e, farmı neredeyse şu an saldık. Şöyle logosu da aldık zaten. Bayağıdır P K atıyoruz. Kastığımız bus sayısı ta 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 tam yani sıfır. Bir saatimiz doldu. İki tane bes aldık. Bayağı ıvır zıvır da aldık ama başka bir drop'umuz yok maalesef bu saatte. Böyle arada troll keseceğiz. Arada P K atacağız. Bugün zaten savaş var saat ikide. Ee, şu an bir saat beş dakika falan var. O yüzden takılıyoruz yani şu an. Atros Riot'e kovalıyoruz. Biraz P K falan atıyoruz. Şurada işte bir üç beş tane ezik arkadaşımız var. Onları kesiyoruz. Devam ediyoruz yani bu şekilde. Şöyle bir tane bus aldık dostlar. Ee, bayağı geç geldi ama geldi yani sonuç olarak devam ediyoruz.
Dostlarım, e, Vega ikiye girdik. Göreceksiniz. Şunları bir satalım. Geçen içimizde ukde kalan bir olay vardı. Onu yapacağım büyük ihtimal. Bu sefer yani ya gelsin ya gitsin. En kötü ihtimalle artı sekiz Enion Bow'la oynarız. Diğer takıları yapmaya geçeriz. Yani sekiz E hedefimize birazcık mola veririz olmadı. Ee, şimdi elli altı tane busum, iki tane besim var. Şu kırdırmalık şellerimiz var. Bir de şu ezik çitinlerimiz falan var. Ee, şu kırdırmalık şelleri kırdıracağım. Ama çitinleri sonrasında basarız. Yani şu an onlarla meşgale olmak istemiyorum. Uğraşmak istemiyorum. Bir tane hepa item deneyeceğim bugün yine. Ee, bu sefer <laughs> yani gidip artı altıda şeyini, pozisyonunu basar mıyım bilmiyorum ama inşallah yakmayız. Yorumlarda çok belirtmişsiniz işte potion basılır mı artı altı iteme falan diye, öylece satsaydın diye. Arkadaşlar o item şundan bir A P düşüktü. Yani ben onu yedek bow olarak kullanacaktım. O yüzden bastık kendimize. Yani artı sekiz E parası çıkana kadar o şekilde devam edecektik. Buradan maalesef bir şey alamadık. Şimdi ben busların bir kısmını bir satayım. Hatta durun sizlerle beraber buyu atayım. Busun buyu da bu arada bayağı bir düştü dostlar. Hemen onu da göstereyim sizlere. Yani buz satılmıyor. Pazar, pazar kursak da satılmıyor. Böyle en yüksek buylar bu şekilde. Ee, buradan bir kırk tane busu buya atalım. Gitti güzelim emeklerimiz. Üzerimizde doksan beş milyon oldu. Şöyle iki tane daha atalım. Üzerimizde bir G B para var dostlar. Şimdi şunları bir ayırayım şuraya. Ee, ben bir hepa itemlerini toplayıp hemen dönüyorum. Dostlarım şimdi itemlerimizi falan topladık. Son bir kontrollerini yaptım. Umarım doğru toplamışımdır. Güzel bir çılgınlık yapacağız. Şurada buslarımızı buya attık görüyorsunuz. Şurada da itemlerimizi toparladık. Ee, bir tane exp item deneyeceğim. altmış milyon buraya bir para harcadım. Umarım emeklerimiz boşa gitmez diyorum. Şöyle tıklayalım. Iron Bow'u atarak başlıyoruz beyler. Şundan beş, bundan dört, bundan iki, yanılmıyorsam bundan da üç taneydi. bir, iki, üç, dört, aynen bir, iki, üç yapalım. Basalım. Haydi bakalım. Beyler o zaten yakmalıktı vallahi, gönlüm onun yanıp bunun da geçmesinden yanaydı. Bakalım neler olacak. Anvil geçenlerde bizden aldığını şimdi bize verecek mi? İnşallah verir diyorum. Haydi bismillah. Beyler Exp, Hepa, Iron Bow yaptık. Efsane oldu bu item. Yani bu itemi bir basarsak, bu itemi bir basabilirsek efsane ötesi olur. Şunun bir fiyatlarına bakmak istiyorum. Hiç Hepa Exp görmedim ben daha önce pazarda.
Hepa Exp Iron Bow maalesef yok. Kendiniz de görüyorsunuz dostlar. Ben şimdi buna ne yapacağım bir karar vereyim. Şurada buslarımız, beslerimiz de var hatta. Buna ne yapacağımı bir karar vereyim, hemen döneceğim. Dostlarım şöyle iki tane Enion Bow çektim. Artı bir. Şurada Hepa X B B'yi aldığımız nokta burası da. Şimdi ne yapacağım? Şunu yapacağız. Ee, hemen şunları bir seriden artı üç yapayım bir yandan sohbet ederken. Şimdi benim hedefim şu. Enion Bow'un bir... Allah! Yanlışlıkla vallahi gidiyordu az daha artı dörde. Yani unik yaktıkça bir tane atacağım. Unik yaktıkça bir tane atacağım. Eğer bu item artı altı olursa Trina çekeceğim. Artı yediye sallayacağım beyler. Yani Trina'nın parasını kastıktan sonra da doğrusu. Oyundan bir şey istiyorum. Bakın yani bunu ciddi anlamda yemin ederim şu itemi artı yedi olarak almak istiyorum ya. Şu itemi artı yedi olarak almak istiyorum beyler. Şuradan Enion Bow'u atarak başlıyorum. Yani umarım umarım oyun bizim güler, yani yüzümüze güler. Geçenki hep olayında vallahi billahi çok üzülmüştük. Şimdi bunlar da yanmaz. Bunlar da geçer sürekli vallahi. İkisi de artı beş oldu. Beyler. Vallahi şaşırıyorum ya. Tamam. Allah'ım ne olur gelsin şu item. Orta slotta. Haydi bismillah. Gel oğlum şuraya be. Artı dört lazımsın. Lan Allah belanı versin senin oyun be. Allah senin belanı versin be. Of. Bir de oraya tıkladık. İyice şansımızı da aldık götürdük herhalde ama. Vallahi umarım Enion Bow geçmiştir. Eğer Enion Bow geçmediyse çok sıkıntı olacak. Yani ben bunu ne yapayım ki? Biz ne istiyoruz, ne oluyor beyler ya? Vallahi billahi şaşırıyorum ya. Yani görüyorsunuz Enion Bow tek de artı yedi oluyor. O item yanıyor. Her neyse en azından zararımız yok. Üzerimizde bir buçuk G B para vardı on dört busla beraber. Yani bir G B para vardı on dört busla beraber toplamda bir M otuz, yüz otuz M yapıyordu. Enion Bow yedi G B, pardon bir G B üzerimizdeki parayla bus toplamı otuz milyon hemen hemen. Yani el elde baş başta kaldık. Dostlarım geldim bir tane Hepa item deneyeceğim. Vallahi İsmet'e dedim ki Hepa deneyeceğim. Geldi bana kase attı resmen şu an. Her neyse yapacak bir şey yok. Bir tane de ben deneyeyim bari. Haydi bismillah.
Vallahi ben de aldım. Yani peş peşe verdi dostlar. Gayet güzel oldu. Şimdi bu itemi nasıl artı altı yapacağım? Onu bir düşüneyim. Üzerimizdeki para da yetmeyecek büyük ihtimal. Şurada bir şeyimiz var mı? Şurada glaive'leri falan satabiliriz. Yani bu su da buya atıyoruz. Geri selden alıyoruz. Atıyoruz. Geri selden alıyoruz. Şöyle bir üç tane alalım. Beyler seriden şöyle bir artı dört yapmayı deneyim. Eğer artı dört olursa yakmalıklarla beraber bu itemi yani artı beşe artı altıya deneyebiliriz inşallah. Güzel. Çok güzel. Artı dört ilk barajı açtık. E, ben bir yakmalık alıp hemen geliyorum. Dostlarım tam video kaydına girerken D C olduk. Hemen relok atıp geliyorum. Yakmalıklarımızı aldık bu arada. Dostlarım girdik geldik. Hemen şöyle anvil'i alıp yürüyorum. Aa, pardon çok özür diliyorum. İki tane şey almayı unutmuşuz. Ya ben olabileceğini düşünüyorum. Vallahi olabileceğini düşünüyorum. Artı beş olursa bu item artı altı olacak inşallah. Geçen bölümdeki gibi götürüp inadına potion basacağım. Bu item artı altı olsun. İnadına yemin ederim götürüp potion basacağım beyler. Bir daha da yanarsa yani artı altıda artık yazıklar olsun diyeceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Attım, gel şuraya oğlum. Çok güzel, çok güzel. Şimdi Manes etkinliğine gireceğim ama her neyse, ya da bunu bir basalım sizlerle beraber de dostlar. Sonrasında gireyim. Hemen Folk'a ışınlanalım. Bir Woodstuff bulabilirsem Woodstuff alacağım. İki tane Woodstuff'ımızı alalım yine. Oh. Geçen bölümde kaybettiğimizi bu bölüm yirmi beş M'le alabilecek miyiz bakalım, yirmi beş otuz M parayla. İnşallah alabiliriz. Yani oyunun bize bunu vermesi lazım. Hepa X P'mizi de yaktı zaten oyun. Şuradan seriden şunu bir yakalım. Slotunu bile belirledim beyler kafamda. yedinci slotta bence bu iş olur. Olacak gibi hissediyorum. Haydi bismillah. Toğunumuzu attık, bastık abi. Hemen bakacağım. Etkinliğe yetişeceğim çünkü. Beyler tamam. Geçen bölümün intikamını yemin ederim aldık bu bölüm. Efsane ötesi oldu. Çok güzel oldu. Iron Bow'umuz artı altı oldu. Ben şimdi etkinliğe gireceğim. Etkinlikten sonra kayda girerim. Huylu huyundan vazgeçmiyor. Eğer bu yanarsa yemin ederim çok büyük linç yerim beyler. Şöyle bir tane sattım. Hatta bunları da satmak zorundayım. Ee, bir M yüz K'ya bir tane Karus Gate'in arkasında arkadaş şey bekliyordu. Humangate solundaymış. Hemen oraya geçelim.
İrem yüz K'ya bir tane bes alacağım kendisinden arkadaşın. Beyler huylu huyundan vazgeçmiyor. Yedek bobumuz olacak eğer geçerse. Yani satmayacağım. Direkt satmayacağım. O yüzden bunu basmak istiyorum. Eğer bu da yanarsa var ya, yemin ederim vallahi billahi yani böyle bir şey yok. Geçti şükürler olsun. yüz on sekiz A P'li mis gibi yedek bobumuz oldu. üç tane. Hatta şöyle bir A P sıralaması yaparsak yüz on yedi, yüz on sekiz ve yüz on dokuz A P'li üç tane yedek bow'umuz oldu. Devam ediyoruz dostlar. Şimdi savaş var hala, görüyorsunuz herkesin üstünde mitri setler falan görünüyor. Savaş bitince geçeriz. Biraz farm atarız inşallah yeni bow'larımızla. Dostlar şimdi P K'dayız. Bayağı bir N P kastık. Şöyle göreceksiniz. Ee, bin iki yüz elli altı N P kasmışız ve içeriye giriyoruz.
I'm sorry that I didn't hit you back when you call my line. Don't you even need to talk?
Tanklıyoruz. Devam edin.
Are you wasting time declining all your FaceTime calls? Cause you're not my vibe, oh God, just let me go to sleep. Someone get high with me. Yeah, cause I'm running, I'm running, I'm running away. I'm running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space. Looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain. All of the pain, all of the pain. I'm running, I'm running, I'm running away. Cause I feel lost right now, and it's hard to breathe. And I've lost myself. What happened to me?
Kesin. Fundriyesi kesin oğlum. Fundriyesi kesin.
What happened to me? I thought I made myself clear, but I guess you didn't hear. Now stop texting every second, I just wanna disappear like a fly up in my ear. You don't ever wanna stop, yeah, you have me kicking rocks. Just leave me alone for once, just leave me alone. I'm running, I'm running, I'm running away, running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space, looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain, all of the pain, all of the pain. I'm running, I'm running, I'm running away. Cause I feel lost right now, and it's hard to breathe. And I've lost myself. What happened to me? What happened to me?
Beyler bu kadar sürdü <laughs> maalesef. Yani güzel P K attık. Bunda eğlenmiş olduk. Ben şimdilik kaydı kapatıyorum. Sonrasında kayda tekrar girerim. Dostlarım bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, diğer videoda inşallah Allah nasip ederse bizi human olarak göreceksiniz. Irk basma kararı aldık. Yani arkadaşlarımızın yanına geçeceğiz. Tek ırktan oynayacağız bundan sonra. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, şu an farm çok atamıyorum farkındayım ama bu bölümde de güzel katlama yaptık bence. Yani şu an hedefimize az kaldı diyebiliriz. yedi buçuk G B'ye Enion Bow'umuzu satsak bir G B bu sekiz buçuk G B. Ee, bir buçuk da buna desek sekiz buçuk, dokuz, on G B. Şununla beraber on buçuk G B diyebiliriz buraya. Komple on buçuk G B'miz var. Bir iki G B falan yani bir buçuk iki G B daha kastığımızda Eagle alacağız. D C Premium bitmesine dört günümüz var. Allah nasip ederse hedefimize ulaşmış olacağız. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın dostlarım. Allah'a emanet olun.